Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yetkili isim bombayı patlattı. Atak iki'nin motorları Türkiye'de de üretilebilir. Değerli izleyenler, Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen T dokuz yüz yirmi dokuz ağır sınıf taarruz helikopteri geçtiğimiz günlerde ilk uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. TUSAŞ Helikopter Genel Müdür Yardımcısı Mehmet Demiroğlu, pilotlarımız sağ olsunlar bizi çok teşvik edici ve cesaretlendirici şekilde davranıyorlar. O gün çok stabil bir şekilde uçtu gerçekten. Hatta havadaki stabilitesinin yerdekinden çok daha iyi olduğunu söylediler. Bu bizim geldiğimiz nokta itibariyle mühendisliğimizin ne kadar ilerlemiş olduğunu gösteriyor diyen Demiroğlu, daha önce T yüz yirmi dokuz Atak ve Gökbey projelerinden önemli bilgi, tecrübe ve kabiliyet kazanımları elde ettiklerini vurguladı. Tolga Özbey'in Atak iki'de daha önce bilmediğiniz Doğu bloğunun Ukrayna motorunu kullanıyorsunuz. Burada mühendislik açısından sizi zorlayan bir durum oldu mu sorusuna Demiroğlu, tabii tabii yani şimdi birinci olarak Ukrayna daha önce çalışmadığımız bir kültür. Biz Doğu bloğuyla değil daha çok Batı bloğuyla çalıştık, yani A B D ve Avrupa ile çalıştık. Oradaki jargona ve mühendisliğe alıştık. Demiroğlu, artık dünya üzerindeki beş tane ülkeden biriyiz diyebilirim. Bundan sonrasının artık çok daha kolay olacağını düşünüyorum dedi. Tolga Özbey'in Ukrayna'dan motor almak zor mu, bir sıkıntı yaşıyor musunuz sorusuna, Ukrayna maalesef Rusya ile bir savaşın içerisinde bulunuyor ve bu savaş kolay kolay bitecek gibi de görünmüyor. Bu bir risk bizim için. Yani Allah göstermesin fabrikaya bir şey olursa biz sıkıntıya girebiliriz. Ukrayna tarafı da oldukça özveriyle çalıştılar. Savaşın ortasında bile bize motorları gönderdiler ve gönderiyorlar. Biz bu motorları şu anda onlarla Türkiye'de nasıl üretebiliriz'i tartışıyoruz. Yani orada değil artık burada üretelim, beraber üretelim, gelin buraya fabrika kuralım, beraberce üretelim ve satalım diyoruz. Ben bunu yapabileceğimize inanıyorum. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.